Fahri kainat, nuru pak, alemlere rahmet, verelim Muhammed Mustafa'ya ve Ehl-i Beyt'in gül cemaline candan salavat. Muhammed Mustafa'nın gül cemaline, Hasan Hüseyin'in kemaline, Ali el Mürteza'nın yoluna Allah, eyvallah, hüd olsun. Yedi kat yerde, yedi kat gökte, arşta, kürste, levh-i kalemde, on sekiz bin alemde, kendini her nesneye nakşeyleyen, varlığını Adem'e bahşeyleyen, hak aşkına, hakka yürüyen sevgili Hüseyin kardeşimizin devri daim ola, erkanı kadim ola, yürüyüşü asan ola. Gider olduk bu dünyada, kalanlara selam olsun. Bizim için hayır dua kılanlara selam olsun. Ecel büktü belimizi, söyletmedi dilimizi, hasta iken halimizi soranlara selam olsun. Selam verin kastımıza, gider olduk dostumuza, erkan için üstümüze duranlara selam olsun. Eceli gelenler gider, hepsi gelmez yola gider. Bizim halimizden haber soranlara selam olsun. Derviş Yunus söyler sözü, yaş doldurur iki gözü. Bizi bilmeyene yoktur sözü, bilenlere selam olsun. Sevgili ve değerli canlar, her zaman hatırlatırız ki bu evrende doğum ne kadar doğal bir şeyse ölüm de o kadar doğaldır. Lakin Hakk'ın birliğine, tevhide inanmakla biz ölüme Hakk'a yürümek ya da don değiştirmek, yani beden değiştirmek deriz. Çünkü taşıdığımız can itibariyle tanrısal varlıkta var olduğumuz için ebediyen de yok edilmeyiz. Varlık varlığını sürdürdükçe yokluk diye bir şey olmaz. Sadece beden değiştiririz. Hak'tan geldik, Hak'ka geri dönüyoruz. Her can bu anı tadacaktır. Bu gerçek bizi ansızın bir yerlerde yakalıyor. Öyleyse zamanı fırsat bilerek birbirimize olan sevgiyi, saygıyı, hoşgörüyü ve merhamet duygularımızı geliştirerek birbirimizin hak ve hukukuna sahip çıkmalıyız. Yolumuza, erkanımıza, kimliğimize, kültürümüze, öğretimize, birbirimize sahip çıkmalıyız. Hak erenler cümlemize yolumuzun temeli ve gereği olan ölmeden evvel ölmeyi nasip eylesin. Ve asıl ölüm olan gaflet uykusunda uyandırsın. Bu mekanda bulunan cümle canların himmetiyle Bismillah, Allah Allah. Bizi bir araya getiren bu duyguya aşk olsun. Diline, diline, rengine bakmadan bütün insanlığı kucaklayan bu sevgiye aşk olsun. Aşk olsun o varoluşa ki insanoğlu var olduğunda kendisiyle birlikte anlaşmak için dil oluştu. Güzel şeyler sunmak için el oluştu. Her şeyi, herkesi sevmek için gönül oluştu. İnsanların kusurlarını görse de üzerini örten gözlere aşk olsun. Sırrı sır eden dillere aşk olsun. Kendi emeğinden başkasına uzanmayan ellere aşk olsun. Paylaşan gönüllere aşk olsun. Bu mekanda bulunup aşk olsun diyen dillere aşk olsun.
Allah Allah. Sevgili ve değerli canlar, yolumuz rızalık yoludur. Şimdi hep birlikte razılık ve rızalık meydandayız. Bunun gereği sadece bu meydan değil. Yaşadığımız bütün zamanlar ve mekanlar içerisinde az önce de hatırlattığımız gibi birbirimize olan sevgiyi, saygıyı, hoşgörü ve merhamet duygularımızı geliştirerek birbirimizin hak ve hukukuna sahip çıkmak ile ancak razılık ve rızalık kapısına varabiliriz. Yani karşımızdaki canın hak ve hukukunu savundukça aslında kendi hak hukuk adaletimizi tamamlamış olacağız. Hak erenler cümlemizi Muhammed Ali Hak Hukuk Terası üzerine kılsın. Evet sevgili ve değerli canlar, bir razılık ve rızalık meydanında bahsettik. Şimdi bunun samimiyet içerisinde olabilmesi için biz Şah-ı Merdan talipleri ikrar sahibi toplumlar olarak ve Anadolu'nun güzel insanları olarak barış ve huzur içinde yaşayabilmemiz için öncelikle biz yaşayanlar yaşarken birbirimizle razılık ve rızalık içerisinde yaşamamızın esas olduğunu bir kez daha hatırlatalım. Eyvallah. Sen buraya gel. Değerli canlar, sevgili Serkan kardeşimiz, Hakka yürüyen Hüseyin babamızın döktüğü varsa doldurmaya, kırdığı varsa <coughs> tamir etmeye, küstürdüğü varsa barıştırmak için önümüzde kurulacak olan bir dar erkanında içeriden veya dışarıdan hak hukuk talep edecek bir can olursa onun müşkülatını yerden kaldırmak için ikrar ver-, verdiğine söz veriyor canlar. Biz de şimdi size soruyoruz canlar. Bismişah, Allah Allah. Eli erde, yüzü yerde, özü darda, erenler meydanında, hak divanında, Mansur darında. Hakka yürüyen sevgili Hüseyin kardeşimizden ağrınmış, incinmiş, gücenmiş, alacaklı, verecekli, dargın, küskün varsa dile gelsin, meydana çıksın, hakkını talep eylesin. Yoksa Allah eyvallah desin. Allah eyvallah diyen dillerden Hak Muhammed Ali razı olsun. Canlar, Hakka yürüyen sevgili Hüseyin kardeşimizden cemi cümleniz yediden yetmişe hoşnut razı mısınız?
Razıyız Allah.
Hakka yürüyen sevgili Hüseyin kardeşimiz bugün fena aleminde göçüp beka alemine intikal ediyor. Ebedi hakkınızı helal eyleyin.
Helal olsun.
Komşuluk hakkınızı helal eyleyin.
Helal olsun.
Kul hakkınızı helal eyleyin.
Helal olsun.
Helal olsun diyen dillerde Hak Muhammed Ali razı olsun. Bismişah Allah Allah. Kün emriyle halk olduk alem içinde, hak ile hak olduk adem içinde. Dört kapı kırk makam on yedi erkan içinde, Mürşid-i Muhammed Rehberim Ali'dir. Erkan içinde kıblemiz insan-ı kamildir.
Ben kıblemi, kıblem beni biliptir. Evliya, enbiya oradan geliptir. Altı cihet kamil suretine dönüktür. Mürşid-i Muhammed rehberim Ali'dir. Erkan içinde kıblemiz insanı kamildir. Kıbleden murat Beytullah'tır. Hak insanın kalbinde sırrullah'tır. Ne tarafa dönersen dön hakkı mutlaktır. Mürşid-i Muhammed rehberim Ali'dir. Erkan içinde kıblemiz insanı kamildir. Ölmeden evvel ölmektir işimiz, yokluk ve hiçlik kapısıdır eşiğimiz. Her tabağa uzanmaz yemek kaşığımız, Mürşidimiz Muhammed rehberimiz Ali'dir. Erkan içinde kıblemiz insanı kamildir. Yaşarken kılmadık şeriat namazı, telli Kur'an ile salat ettik, tevhid ile duazı. Özdoğan'ım erkan içinde bir hak avazı, Mürşid-i Muhammed rehberim Ali'dir. Erkan içinde kıblemiz insanı kamildir. Aşkı muhabbetle, sıdkı setafetle diyelim bir Allah Allah.
Dostun gül cemali cennettir bana. Dostun gül cemali cennettir bana. Ne çare ayrılık zamanı geldi, zamanı geldi. İstemem ayrılmak senden sultanım, ne çare ayrılık zamanı geldi. İstemem ayrılmak senden sultanım, ne çare ayrılık zamanı geldi. İstemem ayrılmak senden sultanım, İstemem ayrılmak senden sultanım. Gül cemale aşkın ile nalanım, yar yar nalanım.
Çıkarma gönlünden dinim imanı, ne çare ayrılık zamanı geldi. Çıkarma gönlünden dinim imanı, ne çare ayrılık zamanı geldi. Kul fakirim aşık aşka yanandır. Kul fakirim aşık aşka yanandır. Hak erenler birbirinden kanandır. Yar yar kanandır. Dosta doymak olmaz olmaz kanan erkandır. Ne çare ayrılık zamanı geldi. Dosta doymak olmaz olmaz kanan erkandır. Ne çare ayrılık zamanı geldi.
Allah Allah, Bismişah, Allah Allah.
Allah Allah.
Hak Muhammed Ali aşkına, Pir-i Hünkar Hacı Bektaş Veli aşkına, dört kapı kırk makam on yedi erkan aşkına, Pir Mürşit Rehber aşkına, Bozatlı Hızır Fatma Anamızın aşkına, Hakka yürüyen sevgili Hüseyin kardeşimizin devri daim ola, erkanı kadim ola, yürüyüşü asan ola.
Allah Allah Allah.
Ol kırkların hakkı için, Enel Hak diyen Halacı Mansur'un hakkı için, derisi üzülen Seyit Nesim'in hakkı için, Ervah-ı Pakların hakkı için, Mürşid-i Kamil'in aşkı hakkı için, Hakka yürüyen sevgili Hüseyin kardeşimizin devri daim ola, erkanı kadim ola, yürüyüşü asan ola.
Allah Allah.
Yağan yağmur için, esen yer için, dergahına varan doğru yol için, Bağnaz'da Pir Sultan için, Nevşehir'de Pir Hünkar için, Anadolu'daki cümle ocakların hakkı için, cümle açan çiçeklerin aşkı hakkı için, Hakka yürüyen sevgili Hüseyin kardeşimizin devri daim ola, erkanı kadim ola, yürüyüşü asan ola.
Allah
Üçlerin, beşlerin, yedilerin, on ikilerin, on dört masum pakların, on yedi kemer bestlerin, kırkların aşkına, evliyaların, enbiyaların, hak erenlerin, aşıkların, sadıkların, hayır himmetleri, hüsnü nazarları üzerinde hazır ve nazır ola.
Allah Allah.
Gelmiş, erişmiş, göz gönül katmış ola. Bizden ayrılmış hak erenlerin katarında, didarında ayrılmaya. Nur-u Nebi, Kerem-i Ali, Piri Hünkar Hacı Bektaş Veli, dil bizde nefes Şah Şehidi Kerbela'dan ola. Gerçek erenler demi devranı için hü diyelim hü. Hak kabul etsin, devri daim olsun, ışıklar içinde yatsın. Canlar sırlamak için hep birlikte mezarlığa devam ediyoruz. Aşk.
Orada dur.